Merhaba, ben Deniz. Bu hafta sizi yalnızca antik dünyanın değil, insanlık tarihinin en özel şehirlerinden birine götüreceğim. Efes Antik Kenti.
Efes Antik Kenti.
Burada sadece taşların üzerinde yürümüyoruz. Binlerce yıl boyunca ticaretin, sanatın, bilimin ve inancın keşfettiği bir medeniyetin izlerini sürüyoruz. Efes bir zamanlar dünyanın en önemli ticaret merkezlerinden biriydi. Limanı ve stratejik konumuyla Batı ile Doğu'yu birbirine bağlayan bir köprüydü. Ancak onun gerçek gücü sadece zenginliğinde değil, sahip olduğu kültürel ve dini çeşitlilikte yatıyordu. Dünyanın yedi harikasından biri olan Artemis Tapınağı bu şehrin yalnızca inanç dünyasında değil, mühendislik ve mimari alanında da zirveye ulaştığını kanıtlıyor. Bu şehir, Roma döneminde Asya eyaletinin başkenti olarak büyük bir siyasi ve kültürel merkez haline geldi. Celsus Kütüphanesi bilgiye susamış ruhlara ev sahipliği yaparken yirmi beş bin kişilik büyük tiyatroda insanlık tarihinin ilk büyük gösterileri sergileniyordu. Belki de bu sokaklarda yürürken Kleopatra'nın, Aziz Pavlus'un ve bir gladyatörün ya da Sokrates'in ayak izlerine basıyor olabilirsiniz. Efes sadece bir şehir değil, zamanın ruhunu, insanların hayallerini ve mirasını taşıyan bir anı defteri gibi. Şimdi bu büyüleyici şehri birlikte keşfetmeye, taşların ardında saklanan hikayelere göz atmaya ne dersiniz? Hadi başlayalım. Ben alt kapıdan giriş yaptım ve şu anda üst kapıya doğru ilerliyorum. Birazdan Efes'in tanıdık yerlerine beraber gireceğiz. Hadi gelin gidelim. Gitmeden önce sizlere önce dünyanın yedi harikasından biri olan Artemis Tapınağı'na kısaca değinmek istiyorum. Günümüzde ne yazık ki olduğu gibi gelemedi ve şu an, e, bölgede yani hiçbir şey yok, sadece bir bataklık. Şu anda birazdan görsellerini ekrana yansıtacağım. E, gördüğünüz, e, fotoğraflardaki gibi bir yapı yok ne yazık ki. Ama, e, birçok kez yakılıp yıkılıyor. Dediğim gibi bununla ilgili ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. O yüzden çok fazla burada detay vermeyeceğim ama şu an gelirseniz orada bir tapınak göremeyeceksiniz. Fakat şu anda üst tarafa bir kart koyacağım. O karta tıklayıp Efes Müzesi'nin içinde gezerken çektiğim çok iyi yapılmış el yapımı bir maketi var. Oraya bakıp biraz daha hayal gücünüzde canlandırmanız kolay olabilir belki.
Evet, ne yazık ki antik tiyatro şu anda bir e, bakım çalışmasında ve kapalı. İçeriye giremiyoruz. Ben de bu yüzden çekmedim. Yani içeriye girmek imkansız, şu anda kapatılmış durumda. Hatta büyük bir vinç de var uzun bir süredir. Şimdi e, meşhur o her yerde gördüğünüz o büyük kütüphanenin önüne doğru ilerliyoruz. Efes'in içine doğru. Ee, biraz yolda yürürken size bu kütüphaneyi anlatacağım. Ee, şimdi rotamız tabii ki de Celsus Kütüphanesi'nde. Burada bir ayak izi var. Ee, bu ayak izi söylenene göre bir hayat kadınına ait. Tabii bu rehber dedikodusu da olabilir. İşte bu gördüğünüz ayak izi e, kütüphanenin arkasında kalan gizli bir genel eve gittiği söyleniyor. E, hani o zaman yaşayan erkekler eşlerine biz kütüphaneye çalışmaya gidiyoruz, kitap okumaya gidiyoruz deyip de e, aslında kütüphanenin içinden gizli geçitle bir genel eve gittiği söylenir. Hatta e, oranın lağımında bir sürü bebek e, iskeleti de bulunmuş söylenilene göre. Tabii bunlar e, dedikodu da olabilir, gerçeklik payı da olabilir. Bundan emin değilim. E, şimdi şöyle Celsus Kütüphanesi'nde e, yani burası bir kütüphane olmanın ötesinde aslında bir sanat eseri. Göz alıcı cephe tasarımı aslında bir tür zeka göstergesi bence. Çünkü öyle bir sistem yapmışlar ki içerideki kitapların nemden korunması için çift duvarlı bir sistem yapılmış. Yani teknolojiye bakar mısınız? Ayrıca burası yalnızca kitapların değil, bilginin ve bilgelik arayışının bir merkezi. Yani düşünün o zamanki filozoflar, bilge insanlar, ne bileyim soylular ya da aklınıza artık hani hayal dünyanız kimi geliyorsa kafanızda onların böyle burada bir bilgi aradığını, hani şöyle düşünün, dünyada tek bir internette erişebildiğiniz tek bir yer var ve oradasınız gibi hayal edin yani. Ee, ve buranın alt katında anısına yapıldığı Roma valisi Tiberius Julius Celsus'un mezarı bulunuyor. Yani burası hem bilgiye hem de bir insana adanmış bir yer. Aslında bir mezar demek de e, çok doğru olmaz. Ve itiraf edeyim, burada durup bir süre düşünmeden edemedim. Acaba bugün bizim bıraktığımız hangi eserler binlerce yıl sonra hala konuşulacak diye. Çünkü biliyorsunuz günümüzde e, Birçok e, ikonik olabilecek yapı var belki de, hani bundan yüzyıllar sonra acaba hangisi kalabilecek diye bir düşüneyim dedim. Ve burada güzel bir fotoğraf çekmek istiyorsanız hani insanların olmadığı bir vakiti yakalamak çok zor. Ee, ya sabah ilk açılış saatlerinde geleceksiniz ya da kışın yine sabah çok erken saatte gelmeniz gerekiyor, açılış saatinde. Hani ilk sizin girip koştura koştura buraya gelip o boş alanı, bu gördüğünüz alanı yakalamanız lazım. Ee, onun dışında biraz zor. Hani burada bu insanların hep olması, yani her zaman birileri var. Şu an kış mevsiminde, şu anda Ocak ayında olmamıza rağmen böyle. Şimdi gelin biraz da içini göstereyim size. İçinde de çeşitli bilgi kartları var. Bu arada bu dışındaki heykeller, keşke geçmeseydim. <laughs> Dışındaki heykeller sahte. E, gerçekleri yurt dışında, British Museum'da. Onlar da eskiden yapılma birer imitasyonu ama gerçekten kaliteli bir iş olmuş. E, gördüğünüz gibi burada birçok e, mühendislik teknikleriyle ilgili ve de e, işte birçok ünlü diyebileceğimiz insanın bıraktığı yazıların çevirileri var. Duvarlarda yazan yazıların. Onun dışında pek bir şey yok. Yani içeride bir kütüphane işte rafları ya da e, kitap olduğunu hayal etmeyin. Ama e, bence üşenmeden merdivenleri çıkın bir bakın derim. Hani bu tabelaları okumak bile bence bir şeyler katabilir size. Ben şahsen hepsini okudum. Evet. Şimdi sizleri e, içeriye girerken bir müze kart ya da bilet alıp girdiniz büyük ihtimalle. Ama şimdi içeride Yamaç Evler bölümü var. Buraya girmek için de ekstradan bilet <laughs> almanız gerekiyor. Müze kart geçerli değil. E, on sekiz yaş altı ve e, engellilere ücretsiz. Şu anda bir de altmış beş yaş üstünün ücretsiz olması lazım ama emin değilim. Mutlaka gelmeden güncel durumu kontrol edin. Sonrasında planlarınız bozulmasın. Şimdi Efes'in taş yollarında yürümek yani adeta zamanda yolculuk yapmak gibi bir şey. Bu yolların bazı bölümlerinde hala araba izleri duruyor mesela. Tabii antik arabalar öyle modern bir şey hayal etmeyin. Yani bayağı iz bırakan bir şey olsa gerek, ağır bir e, araç düşünün. Ayrıca şehrin kanalizasyon sistemi o dönemki hijyen anlayışını gözler önüne seriyor. Mesela latrin adı verilen umumi tuvaletler hem bir sosyalleşme hem de ihtiyaç alanı.
Burada oturup sohbet edermiş insanlar. Günümüzde aynı anda bir kafede oturup kahve içip telefonla konuşmamıza çok benziyor. Gündelik hayatın değişen ama özünde aynı kalan yönlerini görmek insanı gülümsetiyor yani. Şimdi eee, bu Yamaç evleri kafanızda şöyle canlandırın. Eee, böyle Efes'in, yani şehrin böyle yamacında gerçekten adı gibi yamaç evler ve deniz manzaralı, şehir manzaralı, orman manzaralı ve dönemin en üst teknolojisi, mimarisi zaten hani çok varlıklı, zengin aristokrat sınıfın oturduğu e, evler. Ve şu anda yine sağ üst köşeye bir yere koymuş olmam lazım. Bir kart çıkacak Efes Müzesi'nde, e, Selçuk'ta bulunan Efes Arkeoloji Müzesi'nde, kapalı bir müze. Yani böyle antik kent değil, yani bir sit alanı değil. E, orayı da gezerseniz ben yine videosunu koyacağım. E, orada da bu evlerin içinden çıkan irili ufaklı heykeller, kolyeler, yani aklınıza gelebilecek her türlü eşya orada sergileniyor. Buluntu orada sergileniyor şu anda. E, görüyorsunuz e, birçok e, ev var, salonları, hamamları. Yani işte bir insanın ne ihtiyacı olur? Yıkanacağı yeri, yemek yapacağı yeri, e, bir de yatacağı yeri, oturacağı yeri. Ve burası çok iyi korunmuş bir şekilde hala ulaşmış günümüze. Buranın üstünü kapatıp e, daha da iyi korumuşlar. Ve benim şarjım da bitiyor kameramın. Böyle çok spontane gelişti aslında. Çin'den gelen bir arkadaşım vardı. Ben onu almaya geldim buraya. Ama böyle gezerken de hadi ben de bir çekeyim dedim şöyle gelmişken ayaküstü. Öyle bir denk geldi yani. Büyük ihtimalle birazdan şarjım bitecek ama olsun, ben daha çok gelirim buralara. Yani biterse, aniden kapanırsa diye söylüyorum. Ee, şimdi benim burada anlatabileceğim çok fazla bir bilgi yok size aktarabileceğim.
Açıkçası.
Çünkü öncesinde bir e, hazırlık da yapmadım. Böyle aniden gelişti, bagajda kamera da varmış, hadi bir çekeyim oldu. Ee, şimdi size Aziz John Bazilikası'ndan bahsetmek istiyorum biraz aklıma gelmişken. Ee, bu Selçuk'un içinde bulunuyor ve e, Efes Müzesi'ni ziyaret ederseniz yürüyerek çok rahat ulaşabilirsiniz. Çok yakında kalıyor. Biraz yokuş çıkmanız gerekebilir ama çok yorucu ya da göz korkutan bir yokuş değil. Çok dik de değil. Ee, aslında Efes, yani bu bölge e, Efes <laughs> diyelim işte. Efes bir ticaret ve kültür şehri değil, aynı zamanda dini anlamda da önemli bir merkezmiş. İnançların birleştiği bir yer burası. Özellikle Hristiyanlık tarihine meraklı olanlar için burası büyük bir anlam taşıyor. İnsan farklı inançların ve kültürlerin bir arada var olduğunu düşündükçe geçmişin bugüne bıraktığı dersleri daha da iyi anlıyor.
Ee, ben kameramın şarjı iyice azaldı. Ben ufak bir kapanış konuşması yapmaya başlayayım bence şimdiden. Ee, Efes'teki turumu ben yavaş yavaş tamamladım. Ufak bir yürüyüş oldu benim için. Ee, sadece hani daha detaylı videolar çekerim. Daha özel, daha manalı videolar mutlaka çeker atarım. Ama buradan ayrılmak o kadar da kolay değil çünkü bu şehir bir tarih kitabı gibi. Yani her köşesinde yeni bir şey öğreniyorsunuz. Ama bir de şöyle düşünelim. Belki bizden iki bin yıl sonra biri de bizim dünyamızı keşfedecek ve o bakın burada bir Starbucks kalıntısı varmış. Bu insanlar burada kahve içerek sosyalleşiyormuş diyecek. Kim bilir? Şaka bir yana Efes sadece geçmişin değil, bugünün de bir aynası. Umarım bu video hem Efes'i daha yakından tanımanıza hem de benim gözümden bakmanıza yardımcı olmuştur. Benim için burası her zaman özel bir yer olacak, olarak kalacak. Çünkü her gelişimde başka bir detayı keşfediyorum. Ve dediğim gibi belki bir gün başka bir hikaye için tekrar burada buluşuruz. O zamana kadar unutmayın. Her adım bir hikaye saklar. Hoşça kalın.